Taşınmak hiç bu kadar kolay olmadı. Temiz, hijyen, asansörlü, marangozlu, sigortalı bir şekilde ev, ofis ve iş yerinizdeki eşyalarınızı ambalajlı ve güvenilir bir şekilde taşıyoruz. Profesyonel ekibimizle eşyalarınızı türüne göre ambalajlıyor. Asansörlü şekilde kapalı kasa araçlarımızla özenle yüklüyoruz. Çocuk ve genç odası, yatak odası montajı ve demonte yapıyoruz. Hasarsız, sigortalı şekilde uygun fiyatlarla taşıyoruz. Bütün yetki belgelerine sahip kurumsal bir firmayız. Taşınmak hiç bu kadar kolay olmadı. Temiz, hijyen, asansörlü, marangozlu, sigortalı bir şekilde ev, ofis ve iş yerinizdeki eşyalarınızı ambalajlı ve güvenilir bir şekilde taşıyoruz. Profesyonel ekibimizle eşyalarınızı türüne göre ambalajlıyor. Asansörlü şekilde kapalı kasa araçlarımızla özenle yüklüyoruz. Çocuk ve genç odası, yatak odası montajı ve demonte yapıyoruz. Hasarsız, sigortalı şekilde uygun fiyatlarla taşıyoruz. Bütün yetki belgelerine sahip kurumsal bir firmayız.